Kusura bakma abla, en temizi bu işte. Türkü bardan gönderdiler diye indirim de yaptık zaten. Ya, i̇dare edeceksin artık. Sorun değil. Hiç sorun değil. Bu anlattıkların doğruysa eğer, babam çoktan başlarına yıkmıştır orayı. Boşa gidiyoruz. Sanki adresi verdin de gidiyoruz. E dur ama karar vermeye çalışıyorum. Aklıma bir şey takılıyor. E, ablan reşit değil mi senin? Kızım, başlatma şimdi reşitliğinden. Ne alaka? Sen mesela. Ay şimdi ağzıma da oturmayacak ama bir dakika. Gülmeden tek seferde söylemeye çalışacağım. Benim bir garson yerim olsa. Allah'ım ya sığır ya Sen bir gece benim yanımda kalsan yani. Ablan da gelip böyle evin başıma yıkmaya falan çalışır mı? Kızım, geç bu feminist ayaklarını tamam? Babana yap. Yersin. Feminist değil, humanist, insan sever anlamında. Ben senin abini bir bulayım, yanında ablamı da bulayım. O zaman sana göstereceğim ne çeşit insan sevdiğini böyle uygulamalı. Alo. Alo konuşsana. Civan. neye şaşırıyorsam... ...kardeşinin kocasını otel odalarına kapatan kız... ...Playboy'un kapatması olmuş. Ben neye şaşırıyorsam... Başımıza taş yağacak sonunda. O uğursuzun yüzünden. Dürürlerin yüzüne bakacak surat kalmadı. Ha, bekle ki saysınlar. Ne sayması ya, ne sayması? Kız lastik top olmuş, iki kapı arasında sekip duruyor. Ama bitti. Bitti. Cenk Karaçay'ın kapısı da kapandı artık. Belli işte. Cenk Karaçay bir gecede aldı evesine, Sonra arkasından sepet havası. Bir kelime daha edersen. Tek bir kelime daha. Karşında ananla konuştun. Unutmayacaksın. Lafını bileceksin. Sen lafını bileceksin. Agah. Bahçede oturup kahve mi içsek, ha? Konuşsak biraz. Senin o utanmaz oğlundan yana ağzım açacak halim yok Şeniz. Agah Bey. Kızım nerede? Senin o kızın yakamızdan düşecek. Yeğenimin de oğlumun da yakasından düşecek. Yetti be! Yeter! Yeterince açık sanırım Seher im. Ama benim kızım nerede? Fazla bu otel eksi bir falan mı? Ee, şey içeride lobi var mıdır? Ee, roof da olur. Doğru mu lan? Ha? Doğru mu? Ee, şey siz ben yokmuşum gibi şey edin. Yani konuşun. Dün gece o herifin evinde mi kaldın? Hı? Alo, sana diyorum sana. Biz sen memlekete vardın mı diye düşünürken, geberirken... ...sen o herifle keyif mi çatıyordun rezidanslarda? İyi. Ceren'in bağırdığı kadar kimsesiz değilmişim en azından. Benim değil ama namusumun ne durumda olduğunu merak eden bir kardeşim varmış. Diyorum. Senin sevme şeklin bu başka türlüsünü bilmiyorsun. Sen böyle seviyorsun. Bağıra çağıra, asa kese seviyorsun. Ama geldin. Bağırıp çağırmaya da olsa ablan aradı, sen de geldin. Kapıda bıraktığınız ablana sövmeye olsa da geldin. Sen ne yaptın da biz seni kapıda bıraktık? Ha? Ne yaptın kızım sen? Sen ne yaptığının farkında mısın ya? Hamile kardeşini kocasını aldın kaçtın lan. Bak ne yaptın diyorsun. Neden yaptın demiyorsun. Desem anlatacaksın sanki ha? Sen kime anlattın? Hadi beni geç. Anamı anlattın mı? Polise be polise bir şey anlattın mı sen? Kimseye kötülük yapmadım desem. Kimseye kötülüğüm dokunmadı desem yeter mi? kardeşim kalmana yeter mi? Kardeşliği karıştırma istersen. Kızım sen kendi kardeşine ne yaptın be? Senin yaptığın az buz bir şey mi? Biz senin yüzünden bir hafta kabir azabı çektik. Kuyumcunun oğlunun bisikletini hatırlıyor musun? Yoktu bizim bisikletimiz. Ne heves ederdin sen? O çocuk da herkese bir turu verirdi. Bir sana ha. vermezdi. Sonra bir gün o bisiklet çalındı. Annesi dayandı kapıya. Ben açtım kapıyı. Senin kardeşim bizim bisikletimizi çaldı dedi. Arka bahçemizdeydi çünkü. Yaptın mı dedim. Yaptım dedi. Neden dedim. ...söylemedin. Evimizin çatısında kuş yuvası var. Babaannemden gizli... ...kuru ekmek verirdik seninle. Bunlardan biri çatıdan düşmüş. Kanadı kırılmış, uçamıyor. Anası da başında uçuşuyor. Ama yapamıyor bir şey. Kanadından tutup kaldıramıyor. Aldın sen o kanadı kırık kuş yavrusunu yerden. Kıyamadın. Çünkü sadece sen görmüştün onu. Çığlıklarını sen duymuştun. ayaklarını tıkamadın. Görmezden gelmedin. Ben de anlarım kuşun dilinden. Bir çare bulmam lazımdı. Bizim ev nere, çare nere? O kanadı kırık kuş yavrusu. Tek çaresi sendin. Oturup düşünemezdin planlayamazdım hesaplayamazdım nasıl kurtarırım diye hesap kitap yapamazdım belki en yanlış ama en cesur karar vermek zorundaydım çünkü onun tek çaresi sendin gücüyerek yetiştiremezdim. Avucumun içinde ölürdü. Avucumun içinde kuş, karşımda bisiklet. Kaptım o şımarın bisikletini. Baytar'ı yetiştireceğim diye. <laughs> Yetiştirememişsin ama. <laughs> <laughs> Kurtaramamıştım. ölmüştü yolda. O kadar canın acımıştı ki kurtaramadın diye. Sana hırsız dediklerinde susmuştun. O kuşu kurtaramadıktan sonra sana ne dediklerinin hiçbir önemi yoktu. Şimdi de ben susuyorum. Sanki avuçlarımın arasında Kanada kırık bir kuş vardı. Sanki kurtaramadım. Şimdi tekrar soruyorum. Kimseye kötülük yapmadım desem. kardeşim kalır mısın? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.